Yepyeni videomdan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine kümesteyiz. Bugün hava serin, bulutlu gördüğünüz gibi. Dün baya bir yağmur yağdı. Güzel oldu. Baya ortam serinledi. Bugün de öyle sanki yağmur yağacak gibi gözüküyor. Hava bulutlu. Burası böyle. Şimdi tavukları yavaştan salalım. Hadi bakalım hep birlikte tavuklarımızı dışarıya salalım. Hava da güzel serin. Haydi bakalım kızlar gelin. Hadi beyler, kızlar, horozlar, tavuklar. Gel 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 gel. Aferin siz. Şuraya bakın, güzelliğe bakın. Maşallah maşallah. Çıkın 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 çıkın. Ha şöyle tüyler bayağı dökülmüş, bayağı bayağı. E, yaz olsun. Sonbaharda yeni tüylerini çıkaracaklar zaten. İşte doğa. Burası böyle. Orman, yeşillik. Şimdi yağmur da yağdı. Çok güzel. Hava serin. Bugün bir sürpriz bekliyorum bakalım. Bugün yirminci gün. Gurkayı koyduğumdan beri yirminci gün. Belki diyorum, belki çıkımlar başlamıştır Gorka'da. Ona da hep birlikte bakacağız. Şöyle tavuklarımızı gösterelim. Görüyorsunuz burada ne oluyor. Full. Her yer tavuk dolu. <laughs> Horoz. Buranın güzelliğine baksanıza. Yemyeşil. Bir tane kestane ağacı var burada. O da bir tane kaldı maalesef, yok. Daha bir tane ekmemiz gerekiyor. Mutlaka. Tavuklar şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben de merak ediyorum. Bakalım içeride ne oluyor. Hep birlikte bakalım.
Civcivler çıkmaya başladım bakalım. Peşimden gelmeyin, peşimden gelmeyin. Çıkın dışarı. Saldım sizi yeşilliğe, çıkın. Gelmeyin peşimden. Onlar oraya nasıl girdi şimdi? Siz nasıl girdiniz oraya? Neden girdiniz oraya? Ah kızlar, ah. Ah, bunlar yarkalarımız. Civcivlerimiz yarka oldu artık. Hadi çıkın buradan, çıkın. Burada yumurta var mı? Burada yumurta var bir tane. Her zaman olduğu gibi. Bakalım. Burada ne oluyor? Su pislenmiş gene. Sesler geliyor mu buradan? Kızım. Sanki bir şey gördüm. Siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki bir, bir saniye. Bakın buraya bak. Ne oldu kızım? Sakın yapma. Ne oldu kızım? Bakın şuraya bakın. Orada başka da var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Çıkımlar başlamış. Vay maşallah maşallah maşallah. Bunları ellemiyor şu an. Bunlar da meraklı meraklı. Ellemiyoruz. Demek ki çıkımlar başlamaya başlamış arkadaşlar. Bunları ellemiyoruz. Başka bir shorts videoda onları göstereceğiz artık. Çok güzel. Baksanıza buralara. Bunlar da girdi tam biraz. Aa, burada yem kalmamış burada çok. Tamam. Şöyle arkadaşlar, buralar böyle. Meraklı tavuklar sizi. Meraklı tavuklar. Horoz. Bunlar yarkalarımız. Maşallah size. Suyu da açmam gerekiyor. Su da kalmamış. Ne yapalım, yumurtaları toplayalım mı? Biraz yine dışarısını gösterelim. Bakalım köpekler de geliyor. Bakalım köpek gelmesin. Çünkü biliyorsunuz burası biraz tehlikeli. Tilki de geliyor bu saatte. Saat şu an yedi civarı arkadaşlar. Şu aralar tilki de geziyor bu saatlerde. O küçük köpekler de geliyor ama şimdilik ellemiyor. Kovduk zaten, kovduk zaten. Ama bilemezsin bazen. Ondan da şöyle tavukları gösterelim.
Her yerdeler gördüğünüz gibi. Oralara girmişler. E şimdi yağmur yağdı ya, biraz hava daha serin. Biraz otlar, baksanıza buraya, otluyorlar, yeşillik. Bugün de yağarsa güzel olur. Yarın gösteriyor yağmur. Ee, taze yeşillikler de çıkar, ot çıkar. Daha iyi olur onlar için. Tavuklarımız böyle. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like basın. Tavuklarımız her yerde gördüğünüz gibi. Burada sanki bir kovalamaca duyuldu. Büyük ihtimal horozlardandır. Evet, aynen. Her yerde geziyorlar. Burası böyle. Baksanıza. Gözükmüyorlar da yani. Orada da bir kovalamaca duydum. Nedir? Koşalım bakalım bir. Horoz mu acaba yoksa başka bir şey mi? Horozmuş. Tamam. Horozumuz şu an aşağı yukarı iki yaşında. iki yaşında daha değil ama oralarda işte yirmi aylık. Kuyruğu da gitmiş. <laughs> Kavga ediyor. Biraz yara görüyorum sanki orada. Onu da sonra bakacağım bakalım nedir o. Hayır yok, yara değilmiş. Tüyleri dökülmüş sadece. Horozumuz güzel bir horoz ya. Güzel bir horoz. Böyle gördüğünüz gibi ama işte küçüklerden tutmak istiyorum. Bunlardan da bazılarını vereceğim. Sahiplendireceğim. Biliyorsunuz. Can ister bütün horozları, bütün her şeyi tutmak ama olmuyor. Tavukları mahvediyorlar sonra. Baksanıza şunların güzelliğine baksanıza, burada her yer dolu dolu. Bu horozumuz ne yapıyor bu horozumuz burada? Bunu da gösterelim böyle. Horoz çok. Ne yapıyorsun sen? Hmm. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah siyah horozumuz.
Şu an yetmiş, yetmiş civarı tavuk var, altı horoz var, yine de rahat bırakmıyorlar. Nerede diğerleri de büyüsünler. Orada on beş tane yarkalarda on beş tane horoz var neredeyse. Ne yapacağım bilmiyorum. Baksanıza bu horoz. Burada horoz da var. Arkadaşlar bu köyün dışında, kümesin köyün dışında patika yol. Ama mecbur motorla geliyorum çünkü neredeyse bir, bir kilometre aşağı yukarı. Bazen yayan geliyorum, bazen motorla patika yolda. Çünkü yemler de var ellerde. Ağır maalesef daha yolumuz yok burada kümeste. Ama böyle bence daha iyi olmasın yani. Doğal. Doğa. Ormanda, doğada. Daha güzel değil mi? Sonra buraya. Ne yapalım? Biraz bence yumurtalara bakalım arkadaşlar. Bakalım yumurta ne durumda. Buradan da bu kapımızı alalım. Burada kovacık küçük. Burada su aldım, kahve aldım. Birazdan onu da içeceğim. Şöyle kümese doğru girelim. Onları da nereye koyalım? Şimdi gelecekler peşimden gene hepsi. Bakın buraya. Şuraya bakın. Hepsi peşimden geliyor. Gelmeyin kızlar, gelmeyin ya. Gidin içeri, gidin. Fırsat şimdi. Dışarıdasınız. Baksanıza oraya. Yarkalarımız bugün çıkmıyor onlar nedense. Şimdi kahvemiz. Burası da çok pislenmiş. Temizleyeceğiz onu da. Şöyle biraz kümese girelim bakalım ne oluyor burada. Baya bir karanlık gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki yumurtamız var. Alalım onları. Başı da şimdi unuttum, yakayım olsun. İki tane buradan aldık. Sayın isterseniz çünkü ben karışıyorum bazen. Dört tane burada var. Onları da alalım. Şöyle. Bir tane burada var, onu da alalım. Beş. İki tane de yedi mi oldu? Üç, altı oldu. Gene karıştırdım. <laughs> Altı oldu. İki tane burada var. Sekiz oldu.
İki tane burada var. on oldu galiba, değil mi? on. Buralarda görmüyorum. Burada gene bu yatıyor bu gurk. Yok yani. Çıkarmaz o. Hep yer değiştiriyor. on oldu. iki, on iki oldu. Orada çok karanlık burası ya. on iki, üç de burada. on beş oldu. Burada var mı? Burada gözükmüyor, yok. İki tane burada var. on beş, on yedi oldu. İki tane de burada. on dokuz oldu. Doğru mu sayıyorum arkadaşlar? Bilmiyorum, siz de sayın. Karışmış olabilirim. Burada var mı? Yok. on dokuz dedik değil mi? Buralarda var mı peki? Bir tane burada yirmi. yirmi. Burada da var sanki bir tane yirmi bir. Evet. yirmi bir oldu. Burada görmüyorum. Buralarda var mı? Yok. Buralarda da göremiyorum. yirmi bir tane yumurtamız olmuş galiba bugün. Büyük ihtimal sonra da tekrar bakacağım zaten. Dün otuz tane vardı. Bugün yirmi bir olmuş. Olsun, ne yapalım, yarkalarımıza bak. Buraya bakın. Yarkalar büyüdü. Civcivler büyüdü. Yarka oldu. Horozlar çok. Renge bakın arkadaşlar. Renge bakın. Maşallah. Çok güzel. Evet, burada da bir yumurtamız vardı. Bunu da alalım. Buradan bunu da alalım. Tamamdır. Bunlar bugünkü kısmetimiz bu. Ne yapalım? Su da geldi. Süper. Tekrar bir dışarısını gösterelim ve videoyu yavaştan kapatalım. Sıkıcı da olmasın değil mi? Sizi de yormasın. Baksanıza bu tavuğumuza. Maşallah maşallah. Onlardan çıkarmayı iyi düşünüyorum. Çünkü böyle horozlar da var. Bir ara Eylül'de artık ayrı koyacağım onları. Çıkaracağım. Evet arkadaşlar, şöyle izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. İhtiyacım var. Çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.